Kahramanmaraş ilimizin en büyük ilçesi Elbistan ilçemizin atık su arıtma tesisi inşaat alanındayız. Avrupa Birliği Komisyonu'nca finanse edilen Çevre Şehircilik Bakanlığımızın proje yöneticiliğinde yürütülen 3 başlık altında yürütülen atık su arıtma tesisi ve Elbistan merkezinde kolektör ve kanalizasyon inşaatı ile ilgili toplamda 18 milyon avro, yani bugünkü TL karşılığı 190 milyon lira kadar Elbistan ilimize yatırım yapılmaktadır. Yatırım süreci içindeyiz halen. 2023-24 yılında bu yatırımın tamamlanmasını bekliyoruz. Yapılacak bu atık su arıtma tesisi ile 170 bin nüfusun atık suyunu, atığını bertaraf etme kapasitesinde olan bir tesis burada yapılmakta. Bu tesisin günlük arıtma kapasitesi 25 bin metreküptür. Bu tesis aynı zamanda atığından ürettiği metan gazıyla da kendi tükettiği enerjiyi karşılayacak ileri biyolojik bir arıtma tesisidir. Şunu da ifade etmem gerekir ki değerli Elbistanlı hemşehrilerimiz, Kahramanmaraş ilimizin merkezinde bulunan ileri biyolojik arıtma tesisinin aynı modelinde olan bu arıtma tesisi il çapında bir arıtma tesisi olup bu potansiyeli gösteren Elbistan ilçemizin gelecekteki nüfus artışını da öngörerek 170 bin nüfusun atığını bertaraf etme potansiyeline karşılık cevap verecek şekilde bu arıtma tesisi yapılmaktadır. Bu proje kapsamında yine Elbistan ilimizin merkezinde kolektör hatları ve kanalizasyon, yani bu atık su arıtma tesisiyle entegre olan şehrin kanalizasyonunu akım yoluyla buraya toplayıp getirecek sistem de beraberinde kullanılmakta. Yani var olan kanalizasyon hatları iyileştirilmekte ve ilave kanalizasyon hatları yapılmaktadır. Tamamen çevreci olan ve ileri teknolojiyle yapılan bu atık su arıtma tesisimiz tamamlandığında söylediğimiz gibi Elbistan ilçemizin yıllara sari uzun yıllar evsel atık sularını bertaraf edecek, çevreye ve insan sağlığına olumsuz olan birçok şeyleri bertaraf edecek ileri biyolojik arıtma tesisi hayata geçirilmiş olacak ve bu tesis hayata geçtiğinde de çevreci olan bu tesisin üretmiş olduğu enerjiyle de tesisin elektrik tüketimi karşılanmış olacak.
Şimdiden vatandaşlarımıza, Elbistanlı hemşehrilerimize bu tesisin hayırlı olmasını diliyor. İnşallah bir an önce bunların tamamlanması için elimizden gelen gayreti KASKİ Genel Müdürlüğü olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın himayesinde bu çalışmalarımızı inşallah el birliğiyle yürütmeye devam ediyoruz. 7/24 çalışan bu tesisin yüklenicisi arkadaşlar da kendilerinin taahhüt ettiği süre içerisinde bu çalışmaları tamamlayacaklardır. Elbistan ilçemize kazandırılan atık su arıtma tesisinin hibe kaynağı Avrupa Birliği Komisyonu'na ve bu projenin yönetimini üstlenmiş olan Çevre Şehircilik Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Bu mükemmel projeyi ilimizin Elbistan ilçesine kazandırdığı için.